Geçiyoruz dokuzuncu soruya. İkizkenar bir üçgen diyor. Yani bu A, bu A, bu B. Şimdi üçgenin eşit kenarının birisi yirmi yedi. Yani bu yirmi yedi ise bu da yirmi yedi. Sadece bunu bilmiyoruz. Çevre uzunluğu yüz santimse yirmi yedi artı yirmi yedi elli dört yapar. Çevresi yüz santimmiş, çıkarırsak diğer kenarı bulmuş oluyoruz. O da kırk altı santim yapar. Cevabımız A şıkkı. Geçiyoruz onuncu soruya. Bir kenar uzunluğu altı santim olan iki kare yan yana birleştiriyor. Yeni oluşan şeklin çevresi kaç santimdir? Bir kenar uzunluğu altı santim olan kare yan yana birleştiriyor. Yani böyle birleşmiş. Bu altı santim, her yeri altı santim olur. Çevresini sormuş. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. İçeri sayılmaz çevrede. Ne yaptı? altı. altı çarpı altı cevabımız otuz altı. Bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.